AK Parti'yi asıl düşündüren C H P ile koalisyon, koalisyonu tabanına nasıl anlatacağı. Yıllardır C H P'ye karşı siyaset yapmış olan AK Parti, C H P'yi iktidara taşıyan parti olmak istemiyor. AK Parti siyaseti tabanı ile yapacak. Tabana karşı siyaset yapmayacak. Ha birkaç puan aşağıda olmuş, ha birkaç puan yukarıda. AK Parti erken seçimi denemek istiyor. Çözüm süreci nedeniyle AK Parti'ye kızıp M H P'ye oy verenlerin bir kısmı kararlarını yeniden gözden geçirmeye ve partilerine dönmeye başladılar. H D P eş Başkanı Selahattin Demirtaş'ın P K K'nın saldırılarını açık, net ve kararlı bir dille kınayamaması nedeniyle Erdoğan düşmanlığı nedeniyle H D P'ye oy veren Beyaz Türklerde bir şaşkınlık yaratıyor. İki hafta öncesine kadar H D P'ye oy verdiğini göğsünü gere gere ifade edenler şimdi kararlarını sorgulamaya başladılar. IŞİD ve P K K operasyonlarıyla siyasette bir dalgalanma meydana geldi. yedi Haziran öncesine göre siyasi iklim değişti. AK Parti'nin oylarında bir iki puanlık bir artış var. Ancak tüm bunlar henüz küçük oy artışları. AK Parti'yi tek başına iktidara taşımaya yetmiyor. Koalisyon ihtiyacı henüz ortadan kalkmış değil. Ama uçağın burnu yukarıya doğru tırmanmaya başladı diyor Abdülkadir Selvi.